Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün merkezi bir lokasyonda sizlere gayet güzel bir sitenin içerisinde, hatta ortak bir havuzlu sitenin içerisinde dubleks daire tanıtımı yapacağız. 4+1 bir dubleksimiz. Evin içerisini gezeceğiz birazdan. Gezdiğimizdeki evin içinde gördüğünüz eşyalar, yani kısmi eşyalı olarak satılık bir dubleks tanıtımı gerçekleştireceğiz. 6 milyon 650 bin TL satış rakamımız var arkadaşlar. Tabii ki de bu rakam üzerinden pazarlığımız bulunuyor. Genel olarak Didim'e baktığımız zaman, Didim'deki daireleri kıyasladığımız zaman çoğu daireden büyük ve geniş bir daire olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz genelde zaten villa çekimleri yapıyoruz, villa tanıtımları yapıyoruz ama böyle havuzlu, hatta böyle ortak havuzlu, güzel böyle oturaklı, yönetimi güzel olan sitelerde de aynı zamanda böyle daireler denk geldiği zaman bunların da çekimlerini gerçekleştiriyoruz. Şimdi drone çekimlerini araya ekleyeceğiz. Sitenin bir genel görünümünü görmenizi istiyorum. Hem bu sitenin hem de yan tarafta karşıda bir site var. İkisi de zaten bir ortak arkadaşlar. Yani havuzla alakalı burada bir sıkıntı çıktığında orayı, orada bir sıkıntı çıktığında burayı kullanabiliyorlar. 2600 metrekarelik bir alana sahip olan yer burası. Karşı tarafımızda 2,5 dönümlük bir arazi arkadaşlar. İki arazinin üstüne yapılmış olan iki tane ortak havuzlu bir sitedir burada. Yönetim mevcut. Aidatımız yılbaşında güncellenecek olan fiyatı söylüyorum. Yani zamlı halini 1100 TL'de aidat ücretimiz olacaktır. Fiyatı zaten söyledik. 6 milyon 651 TL. 4+1 teraslı bir dubleks gezeceğiz. Çok fazla vaktinizi almayalım. Dairenin içerisinde buluşalım. Evet, şu anda giriş alanındayız arkadaşlar. Evimize tadilatlar yapıldı. Bakın ortalama 17-18 yaş aralığında olan bir site burası. O yüzden eski malzemelerden kurtarıldı. Yeni tadilatlar yapıldı. Boyasına varana kadar çoğu şeyde değişiklikler oldu. Bunların da hepsini tek tek inceleyeceğiz zaten. Geniş bir daire. Bakın merdiven de asansör olmadığı için 37 basamak merdiven çıktım. Hiç üşenmedim. Saydım. En aşağıdan başlıyoruz. Çok dik değil, haberiniz olsun. Toplamda 37 adet basamak merdiven çıkılarak dairemizin kapısına erişim sağlayabiliyoruz. Bakın haberiniz olsun, yani asansör yok. Bunun bilincinde olalım. Vestiyer alanımızın ne kadar geniş ve büyük olduğunu, hol alanımızın ne kadar ferah olduğunu görüyorsunuz. Salondan başlayalım. Açık mutfak bir konsept zaten. Ondan sonra devam edeceğiz. Odalarımızı gezeceğiz. Şimdi salonumuz sadece şu alan mutfaktan hariç ortalama büyük ihtimalle 25 metrekare civarında vardır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir salon. İstediğiniz gibi tasarım yapabilirsiniz. Klimalar takılı, onu da söyleyelim. Burada bir fırın ve ocağımız var. Bu da burada kalacak. Mutfak komple yenilendi. Onun da bilgisini verelim. Yerler zaten komple laminat parke. Balkon seven insanlar için gerçekten bence çok güzel bir fırsat. Çünkü her odada hemen hemen balkon var ve bunun üstünde de bir teras var. Terasımız da kocaman. Şimdi görmüş olduğunuz gibi gayet geniş. Burası da direkt bu şekilde batı cephesine bakıyor. Bakın onu da söyleyelim. Batı cephesine hakimiz, havuzumuz arka tarafta kalıyor. Mutfağımızı da şöyle bir göstererek gelirsen daha iyi olur Baran. Devam edeceğiz. Şimdi iki tane yatak odası ve salon mutfak burada. Aynı zamanda aşağıda bir de lavabomuz var. Yani çok üst katı kullanmak zorunda kalmadan alt katta da yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın evlerde genelde dubleks dairelerde, Didim için söylüyorum. Başka illerle karıştırmayın ve karıştırmıyorum da. Yani biz Didim'i biliyoruz. Didim için konuşuyoruz. Didim'deki dubleks dairelerin genelde %75'i, bakın bu oran çok büyük, %75'i içeriye girdiğinizde yukarı çıkıyorsunuz. Salon, mutfak ve teras üst katta oluyor. Bu da küçük daireleri daha büyütebilmek amaçlı, daha kullanımını arttırabilme amacıyla terası kullanarak elde ettikleri bir sistem oluyor. Ama burada öyle bir muhabbet yok. Yani buranın yaşam alanı biraz daha iyi. Neden? Çünkü alt katta genel olarak mutfağımız ve odalarımız bulunduğu için üst kata çok fazla çıkma gereksiniminde bulunmadan alt katta en azından günümüzün birçok vakitini geçirebiliyoruz. Yani dublekse kadar geldikten sonra merdiven çıkma ihtiyacımız kalmıyor. Bakın bu odadan da dışarıya çıkış yaptığımız bir balkon alanımız var. Şuradan istersen burayı da bir gösterelim. Havuzumuz o tarafta, ön tarafta. Buradan yan cepheyi ve havuzu görebiliyoruz. Bu odamızda da yine aynı şekilde klimamız var. Kapılarımız komple yenilenmiş. Burada bir çocuk odası olarak tasarlanan bir yerimiz var arkadaşlar. Burayı da hemen şöyle bir görelim. İki tane tekli yatağımız. Orada küçük bir dolabımız var. Yani ev eşyalı olarak bu fiyat satılıyor diye bir algı oluşturmayın. Bu eşyalar zaten vardı. Bu şekilde kullandılar. Eşyaları kullanmadan direkt atabilirsiniz. İşinize yarayan bir şey olursa kullanabilirsiniz. Hani bu ev bu şekilde satılık. Ekstra eşyalar var diye üstüne bir fiyat biçilmedi. Şöyle içeriye doğru bir girmeni istiyorum. Klozetin yan tarafında çünkü niş bölmeleri yapmışlar. O da gerçekten kullanıcılar için gayet güzel bir rahatlık. Burayı da gösterelim. Banyolarımız komple yenilendiğini ekstra vurgulayarak söylemek istiyorum ki çünkü şu anda banyo tadilatları gerçekten çok maliyetli oluyor. Hemen karşı tarafta evin en küçük odasını göstereceğim şimdi sizlere. En küçük odası burası arkadaşlar. Ortalama yani 6-7 metrekarelik bir odadır burası. Tek kişilik yatak yine konulmuş. Şuraya istenirse küçük bir dolap da ilave edilebilir. Bakın burada ortak kullanım bir banyo lavabo alanımız var. Tek banyo lavabo var. O da burada. Alt katta sadece lavabo var. Şimdi şurada burayı nasıl göstereyim? Ben şöyle geçeyim. Sen o tarafı gösterdikten sonra çıkalım. Şöyle karşıdan bir bakalım oraya.
Şimdi arkadaşlar çamaşır makinesi ve termosifon. Bakın ikisi de yeri ayarlanmış. Bataryalarımız ve gömme rezervuarlarımız BN markadır. Bilginiz olsun. Evet, evin en küçük odası az önceki gösterdiğim yerde, en büyük odası da burası arkadaşlar. Yani ana yatak odası olarak kullanmanız gereken yer burası. Bakın tavanları, çatı katındayız şu anda. Hafif yukarıyı gösterebilirsin Baran. Eski tip betonarme olduğu için arkadaşlar burada öyle yeni sistem yapılan evlerdeki gibi az yalıtımlar yok. Yani direkt betonarme olduğundan dolayı yazında soğuk olur burası. Bilginiz olsun. Evin en geniş, en büyük odası da burası zaten. Bakın şurayı, şu bölmeyi mesela komple bir giyinme alanı olarak tasarlayıp yatağı oraya aldığınız zaman şurada çok güzel bir yürüme alanı bırakabiliyorsunuz kendinize. Alt kattaki gezmiş olduğumuz odadan çıkmıştık ya dışarı balkona. Onun aynısı bir de burada var. Mesela bir de şuradan şöyle bakalım. Aynısı, aynı balkon burada da kullanılmış. Bu balkonla beraber arkadaşlar toplamda 3 tane balkonumuz oldu. 2 tanesi arka yan cepheye bakıyor. Bir tane büyük geniş olan da ön cepheye bakıyor. Batı cephesine bakıyor. Ve şunu da söyleyelim. Büyük olan balkonda zaten salondan çıktığımız bir balkon. Yani aslında kullanım gereken yer orası. Kocaman dev gibi bir teras. Yani bu evde gerçekten küçük bir aile için çok fazla bir ev. Yani burada kalabalık bir aile olmanız gerekiyor. Kalabalık ailedeyseniz misafirinizin fazla olması gerekiyor. Ama kalabalık bir aileler için şurayı mesela bir pergole yaptığınız takdirde şurası büyük ihtimalle bir yani 50-60 metrekare falan vardır diye düşünüyorum. Gerçekten kocaman bir teras alanı arkadaşlar. Ve terasa çıktığımız zaman şöyle bir etrafımıza baktığımız zaman öyle çok fazla bir ev yok. Karşıda da bir tane ortak havuzlu bir site var. Yani en fazla şuradaki balkonları görebiliyoruz görüş açısı olarak. Onun haricinde zaten ön taraftaki yollarımız temiz, geniş yollara sahip. Bakın şurada bir tane boşta kalan bir otopark alanımız var. Şurası Ege Caddesi. Hemen arka tarafımızda liman yolu var. Diğer tarafta arkadaşlar marketler, fırınlar. Yani bütün ihtiyaç noktalarının hepsine yürüyerek ulaşım sağlayabileceğiniz merkezde bir daire diyoruz ya, tam olarak burası. Yani burası tam olarak merkezi bir lokasyonda, her yere yürüme mesafesinde, Atatürk Bulvarı'na da çok yakın, Ege Caddesi'ne de çok yakın. Karşıda hemen fırınınız var. Fırının yan tarafında süpermarketiniz var. Atatürk Bulvarı'na çıktığımız zaman bankalar var. Yani bu saydıklarımın hepsine ortalama kimisine 30 saniyede, kimisine de 3-4 dakikalık bir yürüme mesafesiyle ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir daire. Hiç masrafı yok. Zaten her şeyini yapmışlar. Direkt gelip eşyalarınızı alıp yerleşebileceğiniz masrafsız bir havuzlu Sitenin içerisinde daire sahibi olabilirsiniz. 6 milyon 650 bin TL satış rakamımız var. Tabii ki de mal sahibimiz burada olduğu için yüz yüze birebir pazarlık yapma imkanını her yerde olduğu gibi burada da sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Şimdiden canı gönülden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizleri çok memnun edersiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.